Herkese merhaba, ben Ezgi Nur Yılmaz. Sarı Tohum'da kalite kontrol ve Ar-Ge mühendisi olarak görev yapıyorum. Tekirdağ Muratlı ilçesine bağlı Kepenekli mahallesinde değerli üreticimiz Ertuğrul Karevli'nin göz alıcı Albufera tarlasındayız. Bugün burada Türkiye'de en fazla çıkışı gerçekleştiren Albufera çeşidimizin ve önümüzdeki yıllarda da Türk üreticisinin bir numaralı olacağı iddia ettiğimiz Albufera üretim sahasındayız. Burada farklı firmalara ait ilaç ve gübre denemeleri gerçekleştirerek tavsiyelerde bulunmaya çalışıyoruz. Şu anda tarlamızda ilaç ve gübre işlemleri gerçekleştiriliyor. Siz değerli üreticilerimize tohumun yanında üretim tekniklerini aktarabilmek ve tohumla birlikte üretim kalitesini aktarmak bizim amacımız buradaki. Ekimden hasada kadar, hasattan sonra da eminiz ki rekor verimler elde ederek, hasat sonrası da üretim tesislerimizde son model tohum teknoloji yöntemleri kullanılarak siz değerli üreticilerimizle tohumumuzu buluşturabilmek. iki bin yirmi beş yılında yaşanan tüm olumsuz koşullara rağmen kış kurağının yaşanması, Nisan ayında gerçekleşen kar yağışı ve don zararı, şu anda da gerçekleşen kuraklığa rağmen, e, üreticilerimizin tarlasında hiçbir zarar belirtisi bulunmamaktadır. Her zaman dediğimiz gibi kuraklığa hazırız. Sarı tohum olarak kaliteli üretimin, kaliteli tohumun her zaman yanındayız. Bu yüzden bilimin ışığında gelişmelerimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Değerli ekibimiz ve çözüm ortaklarımız ile birlikte çalışmalarımıza devam ediyoruz ve her yıl bu çalışmaları planlamaya devam edeceğiz. Siz değerli üreticilerimizi tohumla buluşturmayı hedefliyoruz. Çünkü bizim amacımız yalnızca tohum satmak değil, siz değerli üreticilerimizin her dönem çözüm ortağı olabilmek. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.